Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de Blackpink üyelerini yapıyoruz. Arkadaşlar, yanımda sınıf arkadaşım var gördüğünüz gibi. O zaman kanalıma abone olduysanız ve like attıysanız videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, ben yazacağım ki ben Lisa ve Rose'yi yapacağım. Ben Lisa ve Rose'yi yapacağım yazacağım. Ben Lisa ve Rose. Rose olsun böyle. İyi olmasın. Arkadaşlar oho, başlamış bile. Neyse. Ben ona söylemiştim. O zaman biz de başlayalım. Arkadaşlar, bu arada ben şey yapmaymışım da çok özür dilerim. Neyse arkadaşlar, şimdi biz başlayalım. Şu rastgele bir şeye dönüşerek. Arkadaşlar, ben şimdi ilk önce Lisa'yı yapacağım. Lisa'nın yüzü bence ne olsun arkadaşlar? Neye benziyor sizce? Arkadaşlar, ben bir şuraları çıkartayım bir dakika. Arkadaşlar, ben aksesuar olarak her şeyimi çıkarttım. Şimdi Lisa'nın yüzünü seçelim. Acaba ne olur Lisa'nın yüzü? Arkadaşlar, bence şu olabilir arkadaşlar. Ben arkadaşlar fotoğrafı şuraya bir yere, yana veya bir yere koyuyorum. Arkadaşlar, bence bu olabilir. Şimdi arkadaşlar saça geçelim. Biliyorsunuz ki Lisa'nın saçı aşırı uzun. O yüzden böyle dalgalı da. O yüzden ben bunu seçebilirim şu anlık. Lisa'nın rengi böyle galiba. Böyleydi. Arkadaşlar, fotoğrafta gördüğünüz gibi Lisa'nın üstü pembeli böyle. Ama biz aynısını yapmak zorunda değiliz arkadaşlar. Biz yani benzetmeye çalışıyoruz.
Bu olabilir arkadaşlar. Bunu seçelim. Eteği de pembe. Şu bayağı bir uydu. Ayakkabısını da şu olur mu ya? Arkadaşlar bence bu olsun. Çok uydu. Başka bir şeyi yoktu galiba. Yürüyüşünü de şöyle yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Lisa'yı yaptım. Arkadaşım da Rose'yi yaptı. Gerçekten onunki de çok güzel olmuş. Bence puanım benim ona 10 üzerinden 10. Çok güzel olmuş. Yazayım hemen. Çok güzel. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi ben Rose'yi yapacağım. Şimdi arkadaşlar arkadaşım Jisoo yapacak. Ben Rose'yi yapacağım. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar Rose'yi de buraya koyacağım fotoğraf olarak. Biliyorsunuz ki böyle telefona bakıyor Rose. Yüzü bence ne olsun? Şu olsun bence arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Rose'nin saçı da sarı. Bu saç olabilir ama başka da bakalım. Bence bu olur ya. Bu güzel arkadaşlar. Böyle sarı güzel oldu. Şimdi ay yanlışlıkla <laughs> başka birisi seçtim de özür dilerim. Şimdi üstü de böyle kravatı var. Ay kravat diyorum o galiba. Ben şeyle şeyi çok karıştırıyorum da arkadaşlar. Üstü böyle siyah. Şu veya şu olabilir bakın. Ne olsun arkadaşlar sizce? Bakalım bakalım. Arkadaşlar ben de şu olsa çok iyi olur üst olarak. Ama ben almadım. O yüzden. Bakın arkadaşlar ben şununla... Oo arkadaşlar. Ama bu olur mu ya? Yazısı da benziyor ama kravatı yok. Arkadaşlar bence bu olsun. Birazcık benziyor. Eteği de siyah olacak.
Bunun gibi. Ne giyelim altına? Bence bu olsun. Çünkü eteği de siyah. Çok tatlı oluyor. Bu arada ben Rose ve Lisa'nın ben Jennie ve Lisa'nın Beyoncé'yim. Jenlis çok yani yakışıyor ama arkadaşım Jennie'yi kaptığı için ben de hemen Rose'yi kaptım. Ve arkadaşımın eski Beyoncé'si Rose'ydi. Ama şimdi Jennie oldu. Burada bir şey yoktu. Şimdi ayakkabı. Arkadaşlar ayakkabıları görünmeyebilir veya ben kırpmış olabilirim. Ama bence ayakkabılarında siyahlı bir şeyler vardı. Şu olabilir arkadaşlar, bakın böyle. Benim bitti galiba. Başka bir şey yoktu. Bakalım hemen başka bir şey var mıydı? Yoktu arkadaşlar. Benim de bitti şu anda. Wow, çok güzel olmuş. Arkadaşımın fotoğrafını da koyarım ikisine. Çok güzel olmuş. Ben arkadaşlar bence bu da 10'da 10. Güzel yani. 10'da 10. Arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve arkadaşımın kanalını da açıklamaya bırakırım. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Kendinize lütfen iyi bakın. Çünkü arkadaşım hasta olmuş, yani grip olmuş. Size kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.